Slowly kisses passing by the river.
Bu sorunun üstüne o cuk gibi bir soru vallahi. Twitch geçmişini anlat. 10 izlensen bile neden devam ediyorsun? Seni yıldırmayan şey ne? Beni yıldırmayan şeyin ne olduğunu az önce açıkladım zaten. Küçüklüğümden beri bunu istiyor olmam. 10 izlensen bile neden devam ediyorum? Çünkü ben küçüklüğümde kendimi bir kişinin izlemesini istiyordum. Bir kişiye anlatıyordum. Şimdi 10, 20, 30 farklı kişiye anlatınca bu beni tatmin ediyor. Twitch geçmişimde şöyle anlatayım. 2019 YKS'den önce ufak tefek yayınlar açmaya başladım ama böyle 10-20 dakika açıp açıp kapatıyordum. Onlar bir şey değildi. Galiba bir sene önce düzenli olarak başladım. Çok da düzenli devam edemedim. Bir senenin 7 ay yayın açmadım. YKS yüzünden. YKS bitti. Ondan sonra üniversitesidir, şusudur, busudur. Belli bir dönem canım açmak istemedi, bir şeyler yapmak istemedim. Yani öyle. Çok da fazla devam etmedim. Yani insanlar 10 izleyiciyi kimi az görür. Kimi 10.000 izleyiciyi de az görür. Kişiden kişiye değişen bir durum bu. Benim şu çekip attığım videoyu baştan sona kadar 5 kişi izlese ben okeyim. Bende durum böyle. Hangi yayıncının yancısı olmak isterdin ve neden? Soru bu. Unlost. Onların ekibine 7. kişi olarak gitmeyi çok isterdim. Sebebi ise yabancı ülkeler olsun, Türkiye'de olsun 5 yıldır aynı evin içinde bu şekilde durabilen insanların işte tartışmadan, kavga etmeden çok da iyi bir şekilde anlaşabilen bir ekip daha yok. Denendi, birçok kişi bunu yapmayı denedi, beceremediler. Aynı evin içinde olmadı yani, yapanlar var ama apartmanla karşılıklı şeyler falan filan aynı evin içinde olmadı. O yüzden Unlost derdim ben. Evet. Hayallerindeki yere gelmek için adımları nasıl atıyorsun? Düşün, düşün, düşün. Uygulanabilecek bir şeyse etrafındakilere danış, senin için değerli kişilere. Onlar da olur yapılabilir derse o işi yap. Yaptıktan sonra kontrol et. Hatalı bir şeyler varsa düzelt. Çok hata varsa sil, yeniden yap. Sonra da paylaş.
Yani çektiğin videoyu da paylaş. Düşündüğün fikri de insanlara paylaş. Aynı şey. Yediğin en büyük kazık. En büyüğü anlatamam da. En büyükten sonra gelen düşünüyorum var mı? Ondan sonraki gelenler de anlatılamayacak şeyler. Anlatabileceğim seviyede bir şey düşüneyim. Onlar da anlatamayacağım seviyeler ya. Yok, anlatabileceğim seviyede bir şey yok. Başkaya geçelim. Sınav sürecinde yaptığım hatalar neydi? Fazla soru çözmemek, deneme çözmemek. Çünkü konuyu çalışınca konuyu bildiğimi zannediyorsun. Farklı farklı sorular çözmeden bilip bilmediğini öğrenemiyorsun. Sınavla alakalı bir hata değil ama keşke sınava çalışırken yayınları, videoları bırakmasaydım. Bir saat de olsa yayın açmaya devam etseydim. O zaman kitle kaybetmeyecektim. Bunun dengesini kurabilirdim. Sınavın çözerken de fizik sorularına bulaşmasaymışım keşke. Çok daha iyi yaparmışım o fizik sorularına bulaşmasaymışım. Türkçe'de çok oyalandım. Onlar kaybettirdi. Arkadaş çevrende seni olumsuz etkileyen insanlara karşı ne tutumlarda bulunuyorsun? Arkadaş çevremde beni olumsuz etkileyen insanlar onların beni olumsuz etkilediğini düşündüğümü bilmiyorlar. O yüzden normal bir insanmış gibi onlara davranmaya devam ediyorum. Çünkü zaten hayatımdan çıkartabileceğim birileri olsa direkt çıkartırdım. Çıkartamıyorsam ya bir çıkarım vardır ya da belli başka sebeplerden dolayı çıkarmıyorumdur. Ya da olumsuz davranan kişiye kendim sürekli şanslar veriyorumdur. Artık olumlu davranmaya başlasın diye. Devam. Ama çok da çıkarcı bir insan değilim ya. Böyle sevmediğim insanlara da çok bulunmam. En fazla şeyde olur. Aynı sınıf ortamındasın, başka bir sınıfa da geçemiyorsun. Anca o tarz durumlarda konuşmam etmem kimseyle. Kendi halime takılırım. Onun çözümü de bu. Hangi takımlısın? Fenerbahçe. Maçlarını izler miyim? İzlemem. İlk 11'ini say der desen ben 3 tane sayamam sana. Ama Fenerbahçe. En son ne zaman ve ne için özür diledin? <laughs> Can Can'la video çekiyorduk. Hackit Minecraft videosu. Ben Can Can'a haber vermeden videoları sildim. Sonra ondan da özür dilemiştim. En son bu. Hatta 2 saat önce falan mı ne diledim ondan da. Videoları da zaten dün gece falan silmiştim. Kendine sevmediğim özellik.
Yani deminki bir önceki soruda anlattığım gibi. Sevmediğim insan olur ama ben onu sevmediğim ona hiç belli etmem. Hatta öyle davranırım ki adam beni kendisine yakın bir arkadaş zanneder. Ama oysa ben içimden ondan nefret ediyorumdur. Bu. Duygularımı çok belli etmiyorum. Kaç yaşında YouTube'a başladın? Bunu dedim daha önce. 12 yaşında başladım ama düzenli olarak devam etmedim. 12 yaşından 18'e kadar ortak kanallarda çalıştım. 18'den sonra kendi kanalımı açtım. Eğer 50 liran olsa dövize mi basarsın, Vahşi Batılı Yasuo mu alırsın? Dövize basarım çünkü Vahşi Batılı Yasuo'm zaten var. Senin hayatında derinden etkileyen olaylara verdiğin ilk tutumun ile şu anki aklın olsa yapacağın tutum arasındaki fark nedir? Vallahi çok değişmezdi. Çünkü ben olaya karşı direkt ani tutum vermem. Olay olur, 3 gün düşünürüm, 4. gün karar veririm. Eğer çok ani bir karar verdiğim olay olursa ben zaten o olayın olacağını daha önceden düşünmüşümdür. Yapacağım şeyi kafamda belirlemişimdir. Biraz çok şey gibi konuşmuş oldum, egoist konuşmuş oldum ama gerçek bu yani. Çok fazla düşünüyorum. Bir şeye ani karar veriyorsam ben ani karar vermiyorumdur. Daha önce bunu düşünmüşümdür. Toplum içindeyken burnunu karıştırdın mı? Evet. Ama bunu kimse görmedi. Yani kendimi gizleyerek yapmışımdır. Ki bunu herkes yapmıştır. Yapmadım diyen net yalancıdır. Ya da hayatımda hiç küfür etmedim diyen birisi bence net yalancıdır. Herkes içinden de olsa birilerine küfür etmiştir. Seni caydıran şeyler oluyor mu hayatında? Çok. Bir video için ben uğraşırım, atarım, izlenmez. Derim ki bir daha böyle bir video çekmeyeceğim. Başka bir şey çekerim, bunu çekmem. Ya da sınavda yüzlük kağıt veririm. Kağıdın yüzlük olduğundan eminimdir. Başkalarından da kontrol ederim. Kağıt kesinlikle yüzlük. Ama adam bana vermiş puan 80. Derim bir daha senin hazırladığın sınava düzgün çalışırsam ben ne oluyorum? Çalışmak <laughs> zorundayım yine. Mecbur çalışacaksın. Yine elinden geleni yapmaya çalışacaksın ama içinden anlık olarak öyle geçirirsin. Bir tane soru kaldı. Bir tane. İçinde.
Ve saçmadır ki son anda kutunun içine sırf sayı 30 eşitlensin diye son anda bir aldığım soruydu bu. Bu soruyu almak istemezdim ama bana yazılan mesajlardan ilk ona tıkladığım için bunu almak zorunda kaldım. İnşallah bu soruyu sona kalmaz diyordum. Allah'ın hikmeti soru sona kaldı. Soru şu. Sevgilin var mı? 30 tane soru bitti. Video 30 dakikaya yakın oldu. Ben bunu kese biçe 2 tane kısa şeyi de 7'şer dakika 8'er dakika bilmem ne oluştururum. Bunları editlerim. 2 part yaparım. Bunu tahminen. Bundan sonraki videodaki soruları YouTube yorumlarından alayım. Sormak istediğiniz soruları sorun. Ama rica ediyorum buradakilerle aynı sorular olmasın. Evet. Ben aslında her sorunun altına soruyu kimin yazdığını söyleyecektim. Sonra vazgeçtim. Böyleydi. Umarım <laughs> becerebilmişimdir soru cevap videosunu. Ki zaten beceremeyecek çok bir şey yok. Soru geliyor. Oturuyor. Cevaplıyor. Çekiyor. Atıyor. Bu kadar basit yani. LoL oynamaktan daha basit. Tilt de olmuyorsun. Birilerine, takımına adam geliyor böyle koşup koşup böyle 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 ölmüyor koşup koşup. Ona da tilt olmuyorsun. Güzel içerikmiş. <laughs> İsterseniz devamı gelir. Çünkü dikkatli düşündüğünde sorabileceğiniz bana binlerce farklı soru var. Ben de cevaplayabileceklerimi cevaplarım. Burada cevaplayamadığım bir tane soru var. 30'da 1 çıktı. Onu da söylemek istemiyorum. Yediğim en büyük kazı. Bunu da anlayışla karşılarsınız. Alarko kombi, gerçek kombi, gerçek konfor.